Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Roblox nasıl indirilir onu göstereceğim. Eğer sisteminiz Windows on ise çok daha e, rahat bir şekilde indirebileceğinizi söyleyebilirim size. E, şunu ekranı biraz daha geniş mi tutsam? Ekran biraz daha geniş olsun. Rahat bir şekilde indirebileceğinizi sizlere göstereceğim. Buradan Microsoft Store'a tıklıyorum. Yani oraya giriyorum. Bir dakika. Şöyle al. Da direkt şöyle. Microsoft, Microsoft Store'dan ücretsiz bir şekilde Roblox'u indirebilirsiniz. Roblox'a tıklıyorum. Bu arada sizle birlikte indireceğim. Yani kısa sürede inecektir. Bakın burada yükle diye bir e, seçenek çıkıyor. Buraya tıklıyorum. Ve arkadaşlar bekliyor yazıyor. Burada birazcık bekliyor ve indiriliyor. Hızlı bir şekilde indirilecek, merak etmeyin. Çok hızlı bir şekilde indirilecek hatta. Şimdi ben burayı aşağı alıyorum. Buraya aldım. Aşağı alıyorum. Biraz burada bekliyorum. Burada yenile yapıyorum sürekli. Daha hızlı inmesi için. Yenile yapıp duruyoruz burada. Yeterlidir. Buraya tıkladığım anda birazdan inecek şimdi. Bakın görmüş olduğunuz gibi başladı indirme süreci. Burası ne kadar bekleyecek diye derseniz tahmini sürem bir dakika gibi bir süre içerisinde burada Roblox'umuzu indirmiş bulunacağız. Roblox'u rahat bir şekilde oynayabileceğiz. Ha, şeyden de indirebilirsiniz. Ee, Google'dan da indirebilirsiniz. Yani Roblox'u buradan da yani indirebilirsiniz tabii ki. Şeyden, e, Google'dan. Ama yani eğer şeyiniz varsa, e, nasıl diyeyim, eğer Windows on sisteminizse bence buradan indirmenize hiç gerek yok. Zaten ücretsiz bir oyun. Microsoft Store'da da aynı şekilde ücretsiz. Buradan da indirebilirsiniz. Yani bir şey fark etmeyecektir. Ama daha hızlı oyunlara gelecektir buradan indirdiğinizde. Ve full sürüm indirmiş olacaksınız. Şimdi geliyor. Görmüş olduğunuz gibi birazcık sürdü. Yani bayağı bir indirme süreci devam ediyor burada. Yenile yapabilirsiniz sürekli veya F beş kısa yoldan F beşe böyle basabilirsiniz. Böyle yapabilirsiniz yani.
Buradan e, download olarak şuraya tıkladınız arkadaşlar. Burada indirdiğiniz şeyleri görebilirsiniz, yani indirilen şeyleri. Ben bunu indirdiğimi hatırlamıyorum ama herhalde otomatikman iniyordu. Şimdi Roblox iniyor zaten. Ee, buradan Roblox'u indirebilirsiniz yani. Görmüş olduğunuz gibi neredeyse inmiş. Oyna diye bir seçenek de çıkmış. Mesela burayı alt alalım. Başlat menüsüne gelelim. Bakın Roblox'ta gelmiş zaten. Buna tıklayalım bakalım açılacak mı? Evet. Açılıyor. Böyle açabilirsiniz Roblox'u. Kayıt olmamız gerekiyor zaten. Ee, buraya gelip yaşınızı, her şeyinizi burada yapabilirsiniz. Biraz yaşınızı büyük tutun. Mesela bin dokuz yüz doksan dört. Ee, atıyorum A S D F G H falan. Böyle sallıyorum. Şey, A S D F G H bir iki üç dört salladım. A S D F G H bir iki üç dört. Buradan seçiyorum. Yani size göstermek için bir hesap açtım şu an Roblox'ta. Sign up diyorum. Ve burada bize bir doğrulama kodu veriyor. Doğrulamaya tıklıyorum. Toplamı altı yapan zar çiftini seçin diyor. Gördüğünüz gibi burada size altı toplamı altı yapan zar çifti nerede? Nerede? Buraları doğruluyorsunuz. Böyle yapalım. Aynı bu şekilde doğruluyorsunuz. Böyle aynı şekilde doğruluyorsunuz buraları da. Toplamı yine aynı şekilde altı yapan zar çiftini seçiyorsunuz. Ben buraların hepsini doğrulayayım, geliyorum. Arkadaşlar deminden beri deniyorum, nedense artık uyarı veriyor bana. Yine aynı şekilde yapayım sizlere. Bu altı olur toplamı. Nerede nerede nerede? Bu da altı olur. Ondan sonra nerede? Bu da altı olur. Bakın ona kadar tamamlamanız gerekiyor. Ee, bu da altı olur. Ondan sonra nerede? Heh, bu da altı olur. Ondan sonra bakıyoruz aynı şekilde. Bu da altı olur. sekiz yaptık. Ee, bu da altı olur.
altı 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 altı. Ha, bu da altı olur. Ve arkadaşlar olması gerekiyor dedim ve oldu. Görmüş olduğunuz gibi girdi. Direkt Games'e girdim. Sizlere göstermek için bir tane oyun gireceğim şimdi. Ne kadar hızlı girdiğinde size göstereyim. Mesela buraya yazalım ki parkur yazıyorum. Games'e parkur yazdım. Ve aynı şekilde parkurumuz çıktı. Buna tıklayayım bir tane, herhangi bir tane oyuna. Buradan buna tıkladım. Böyle geliyor. Abicim gördüğünüz gibi direkt şöyle geldi yani. Görmüş olduğunuz gibi Roblox'umuz da indi. F on bire basıp tam ekran moduna da alabilirsiniz. Böyle parkurumuzu rahatlıkla yapabilirsiniz veya diğer başka yani oyunlarınızı rahatlıkla oynayabilirsiniz. Görmüş olun. O, o zaman arkadaşlar videomuzu bitirelim. Ben de bundan e, şey Leave Game diye çıkayım. Görmüş olduğunuz gibi Roblox'umuz indi. Peki bunu nasıl kaldıracağız eğer derseniz arkadaşlar, hemen kaldırımını da göstereyim. Buna sağ tık yapıyoruz ve kaldır seçeneğine tıklıyorum ve kaldır diyorum. Burada biraz bekliyoruz, zaten girecektir bu. Buradan ve gitti. Gördüğünüz gibi gitti. Kaldırıldı. Kontrol edelim. Denetim masası yazdım baş menüsüne. Denetim masasına girelim. Program kaldıra tıkladım. Görmüş olduğunuz gibi yok arkadaşlar. Böylelikle bir videonun da sonuna gelelim. Aynı bu şekilde oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bu ürün yüklendi diyor. Şimdi birazdan sisteme geçeceğiz. Kapattık. Tekrar açtığımızda aynı şekilde sisteme geçmiş olacak. Yani yüklenmemiş gibi gözükecek. Tekrar yükle gibi gözükecek. O zaman görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın. Bay bay.